Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilek antrenmanlarını inceleyeceğiz. Bu bilek antrenmanlarında elinizde hiç malzeme olmayabilir. Bununla ilgili neler yapabilirsiniz? Ya da dumbbell'ınız vardır ya da spor salonuna gideceksinizdir. Göstereceğim hareketleri alternatif olarak antrenman programlarınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, ilk hareketimizde havlu ve su bidonu kullanacağız. Bunu sürekli göstermemin sebebi elinde hiç malzeme olmayan arkadaşlar için. Bunu şöyle yuvarlak olarak sarıyorum. Avucumu saracak kadar sarıyorum bunu. Sonra yanıma alıyorum. Şu şekilde. Al tekrar yapıyorum. Bu hem ön taraftan geldiği için parmaklarımı zorlayacak burada hem de içeri büküşümü çalıştıracak. Hareketler çok fazla olduğu için arkadaşlar 6-6 yapıp gösteriyorum hızlı bir şekilde. Buraya alıyorum şimdi. Yine 6 yapıyorum. Daha sonra aynı şekilde bununla beraber yine bu sefer avucumu arkaya çeviriyorum. Şu şekilde. Yine arkadaşlar aynı şekilde bu sefer önden yapacağım. Dirseğimi hafiften böyle koyuyorum. Biraz da öne eğiliyorum. Bir diğer hareket arkadaşlar, elimi şu şekilde alttan tutuyorum. Şunu yapıyorum. Bir diğer arkadaşlar, duvara yaslanıyorum. Şu şekilde kolum daha kapalı oluyor. Bunu yapıyorum. Eğer bilek güreşi için bu hareketleri yapacaksanız arkadaşlar, turnuvaya çok fazla varsa hafif kilolarla aşağı iyice sarkıtabilirsiniz bileğinizi. Tabi bu turnuva yaklaştığı zamanlarda kesinlikle aşağı sarkıtmayın. Önceden yapmamızın sebebi de orada bir sakatlık olmasın, hafiften düştüğü anda çok zayıf bölge olduğu için anında yırtılma vesaire olmasın diye bir süre önceden düşürebiliyoruz. Diğer harekette arkadaşlar aynı şekilde çift ayağımı koyuyorum. Şu şekilde düz yapmıyorum bu sefer, bedenimi buraya yatırıyorum. Yani bilek güreşi için yapacaksanız maç açısında oluyor bu. Baskıyı buradan yiyorsunuz. Bununla yapacağımız son hareket arkadaşlar, statik olarak yapacağız. Onu da şu şekilde biraz daha düz yapıyorum ki bileğime daha fazla baskı vursun. Bu şekilde bekleme yapıyorum.
Arkadaşlar dumbbell'da yapacağımız bilek hareketlerine geldik. Bunda da yine daha iyi vurmasını istiyorsak parmaklardan biraz daha baskı almamız gerekiyor. O yüzden ne yapacağım? Birazcık dumbbell'ımı kalınlaştıracağım bunu sararak. Çok sarmayacağım. Belli bir yere kadar sardım. Avucumu doldursun önemli olan. İlk hareketim bu şekilde yapacağım. Şu. İkinci hareketim tersten olacak. Üçüncü hareketim bu şekilde olacak. Dördüncü hareketim de buradan şunu yapacağım. Dördünü arka arkaya sıralayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer hareketimiz bu şekilde olacak. Elimi arkaya alıyorum böyle. Şuradan. Biraz da çünkü küreği ileri doğru ittirmiş oluyor elimi aldığımda. Bileğime çok daha güzel baskı yediğimi hissediyorum. Arkadaşlar bir diğer hareketimiz düz bir şekilde içeri büküyorum. Yalnız bunu aşağı kadar düşürüyorum. Dediğim gibi turnuvaya göre değişen bir şey bu. Eğer bileklerinizi büyütmek için yapıyorsanız sadece ya da güçlenmek için mutlaka düşürün ve parmaklara kadar salın arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar statik olarak yapacağız. Yalnız bunu şu şekilde hafif dönerek bekleteceğim. Bir diğer versiyonda arkadaşlar yakın bir hareket. Ancak tercihen bunu da yapabilirsiniz. Bu şekilde aşağı indirerek de yapabilirsiniz. Sadece içeri bükerek de yapabilirsiniz. Statik bekleme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz yatık olarak yapıyorum ki maç pozisyonu yakalasın. Tercihen düz de bekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bileğimizin ekstansiyon yani ters tarafına da çalışmamız gerekiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi hem içeri büküş fleksiyon yaparken hem de ters ekstensiyon yaparken aradaki fark çok açıldığında sakatlıklar ortaya çıkabiliyor. Arada çok fazla güç farkı olmaması gerekiyor. Bu bisepste ve trisepste de geçerli. İtişte ve çekişte de geçerlidir. Bunu unutmamak lazım çünkü sakatlıklar bu tarz şeylerden çok fazla çıkıyor. Genelde ekstensiyon kasları hiç çalışmadığımız için bu sakatlıklara maruz kalabiliyoruz arkadaşlar. Bunu tek kol yaparken bir yandan bu şekilde çift kolda yapabilirsiniz. Bir diğer harekette uzun barla yapabiliriz. Bunu bu şekilde tutup içeri doğru direkt bükebilirsiniz. Aynı harekette şöyle tutup duvara yaslanıp biraz daha bilekleri kolumuzu geri çekerek yapıyoruz hareketi. Arkadaşlar uzun barınız varsa, dumbbell'ınız yoksa alternatif olarak bu şekilde de yapabilirsiniz. O taraftan kiloyu çıkartıp sadece buraya kiloyu alıp şu şekilde bileğinize koyup şunu da yapabilirsiniz. Bilek gerçekten arada eziliyor dizimi koyduğum kısımla beraber. Şu arada bileğimin ezildiğini hissedebiliyorum. Bir diğer hareketimizde tek tarafına geçip şöyle bir tutamak alıyoruz. Yalnız elinizde tutamak olmayabilir. Eğer elinizde bir tutamak yoksa bir tane standart tutamak alıp etrafına havlu sarabilirsiniz ya da bir gazete kağıdı sarabilirsiniz. Gazete kağıdı gerçekten çok etkilidir. Bilginiz olsun. Yine alt alta yapacağım hareketleri. Dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi de eğer amacınız bilek güreşi ise kasınızı tamamıyla en başta bir nizami çalışmanız gerekiyor. Yani başlangıcı, bitişi şeklinde. Başlangıcı, bitişi. Kas bu aralıkta çalışıyor. Eğer siz bu kaslarınız tam güçlenmeden yana yatmaya başlarsanız ya da farklı bir şekilde girerseniz, kendiniz doğru şekilde vesaire yaparsanız o kasa maksimum yük binmesine izin vermiyorsunuz. Turnuvaya belli bir süre kaldıysa eğer, yakın bir zaman varsa mecburen biraz daha geri çekerek olabilir, yana yatarak olabilir ama turnuvaya zamanınız varsa, uzun bir süreç varsa kesinlikle arkadaşlar kası buradan çıkartmamak gerekiyor. Bu bunun için de geçerli. Yani biraz da buralara vurmak gibi değil, tam kasta olması gerekiyor ki o kas normal sürecin sonuna doğru ihtiyacı olan maksimum kuvvete hazır olsun.
İkinci hareket yapıyoruz arkadaşlar. İkinci harekette şu şekilde hafif çapraz tutuyorum. Bir elimle de aşağı ezeceğim ve şunu yapacağım ki şu alt bilek tendonlarım çalışsın. O çok fazla kullanılmıyor arkadaşlar ve inanılmaz önemlidir. Atlanan bir bölge ne yazık ki. Bu şekilde duruyorum. Hafiften omzumu yatırıyorum ve buradan eziyorum. Buradan ezmemin sebebi baskıyı ben buradan verdiğimde burası da çektiği için benim ağırlık alt bileğimde olacak. Çünkü çapraz tutuyorum hafiften ve arada sıkıştırıyorum yine. Aynısını sola geçiyorum. Bunu arkadaşlar bu şekilde aşağı doğru yapmamın sebebi bilek güreşine rakibiniz sizi çektiği zaman direkt şu yukarıdan vurmazlar genelde. Yani çekerken biraz içeri büküp sonra ya buradan vurulur ya da biraz geri çekilir. Eğer rakibiniz direkt geri çekiyorsa sizi veya buradan vuruyorsa fark etmeyecektir. Şu alt bileğinizin şu kısmı ve şu alt bilek tendonu şu an çalıştığımız yer güçlü olursa gerçekten farkını hissedeceksinizdir. Diğer bir hareket arkadaşlar, hafiften bir yukarıdan alıyorum. Elimi buraya tutuyorum. Yine bu elimle beraber bu tutamak arasında, ağırlık arasında elimin ezilmesini sağlıyorum. Kendimi arkaya doğru gerdirdim. Çok içeri gitmiyorum, boşa çıkıyor kilo. Hafiften şu aralıkta eziyorum. Arkadaşlar bu gösterdiğim hareketlerin aynılarını yapabileceğiniz başka tutamaklar da var. Onları da tek tek göstereceğim size. Arkadaşlar bir diğer hareketimizde kolumuzu buraya koyacağız. Kilo aşağıdan gelecek. Şu şekilde içeri doğru bükeceğim. Bu gösterdiklerimi masa olmadan nasıl yapabiliriz diyen arkadaşlar var. Bunu sonuçta bir sehpaya koyabilirsiniz. Squat sehpasına koyabilirsiniz. Ayakta yaptıklarımızı aynen şu pozisyonda yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok aşırı fark etmeyecektir. Sadece masanın açısında yapmak tabii ki bir kademe daha fark edebilir. Tercihen yine aşağı doğru indirebilirim. Bu dediğim gibi çok uzun süre varsa turnuvaya yapmanız gereken bir şey. Onun haricinde aşağı düşürmemek gerekiyor. Bir diğer hareketimiz yine aynı tutamakla yapıyorum. Kolumu şuraya koyuyorum. Farkındaysanız hem beni geri doğru basıyor hem hafiften şu orta boğumdan çekiyor beni. Aslında biraz daha bu tarafa alabiliriz ama açımız bozacağı için oraya almıyorum ben şu anda. Şu şekilde yapacağım.
Hareketlere tutamağın giriş yerini değiştirerek devam ediyorum. Buradan geliyordu, tam ortadan merkeziydi. Şimdi bir kadem yukarıdan geldiği için artık benim şurası burada olmadığı için ve buraya kaydığı için artık ağırlığın çoğu parmaklarımda olacak. Yani şu demire artık ihtiyacım var. Çünkü elimin buradan kaymasını bu demir engelleyecek. Bunda masasız devam edeceğim. Daha iyi anlaşılsın diye. Bazı kas gruplarıyla koordineli şekilde çalışmaya başladığım zamanla geliyor. Yani sırtı araya kattım farkındaysanız. Aynı şekilde alttan bu sefer hiç içeri gitmeden yapacağım. Yani bileğime baskı yedirmek için. Tabii ki bu şekilde yaptığım bir harekette çok fazla kanat basamayacağım. Çünkü ağırlık tamamen parmak ucunda ve buramı düşürmeye çalıştığını hissediyorum. O da benim çok fazla kanat basmama izin vermeyecek. Ama bileğime baskı yediğim kadar kanat çalışabileceğim. Arkadaşlar bir diğer tutamağımız da bu huni tutamak oluyor. Bu kalın bölgesi aşağı geldiği zaman alt parmaklarıma ve alt tendonuma daha fazla vuracak. Ters çevirip yukarı aldığım zaman da üst tendonuma ve üst parmaklarıma daha fazla vuracak. Bu hem basınççıya karşı hem çekiciye karşı aynı tutamakla daha iyi çalışabileceğiniz anlamına geliyor. Aynı tutamakla hızlı bir şekilde geçeceğim. Hafif çapraz oluyorum. Daha fazla alt bileğime baskı yaptı. Biraz eziyorum. Parmaklarımın şu boğumuna kadar ağırlığı alıyorum. Yani şuralarda kalmıyor da şuralara geliyor ki parmaklarım ucuna ve şu tendona vursun. Şu an biraz da aşağı ezdiğimde çok güzel bir şekilde alt bilek tendonumun zorladığını hissedebiliyorum. Hemen bir diğer harekete geçiyorum. Aynı şekilde rowing'i bununla yapıyorum. Çekerken daha fazla alt bileğime vurduğunu hissediyorum. Alt parmaklarıma vurduğunu hissediyorum. Bunu şu şekilde de çevirebilirsiniz. Şu anda tamamen ağırlık ön parmaklarımda ve hafif gerdirdiğimde ön bileğimde. Şu an geri doğru özellikle gerdiriyorum ki şu parmağımda tamamen hissediyorum bunu. Şurada şu anda bütün ağırlık. Hafif de alt parmak destek veriyor. Geri kalan boşa çıktı şu anda. Gerdirip içe büküş yapıyorum. Ve burada birazcık da sağa gittiğim zaman, şu telden buraya gittiğim zaman parmakların ucundan daha fazla baskı geliyor. İyice yanına gerdirerek yapıyorum şimdi.
Arkadaşlar bir diğer antrenmanımız bu tutamakla yapacağız. Farkındaysanız ağırlık tamamen şu kısımda olacak. Yani şöyle tutacağım için parmaklarımın tamamen ucunda olacak. Yani parmaklarımın taşımadığı kiloyu hiçbir şart altında bileğim desteklemeyecektir. O yüzden parmağa gelen baskıyı arttırmam gerekiyor. Şöyle tutuyorum. Şunu yapıyorum. Burada gösterdiğim hareketler arkadaşlar baştan beri gösterdiğim her açıda yapabilirsiniz. Yani bunu gidip şu şekilde de yapabilirsiniz aşağı çaprazdan. Biraz daha aşağı indirip biceps pozisyonunda da bunu yapabilirsiniz ki şu an bunu özellikle göstermek istiyorum. Çünkü şu yukarıdan gelip parmağımı direkt baskı yaptığı zaman kendimi arkaya asıyorum. Şu an direkt hem bisepsime hafiften baskı yapıyor koordinasyon anlamında hem bileğime, ama ancak benim şuradan tutup bileğime gelen baskıyı çok daha fazla arttırabilirim de. Biraz daha ileri gittiğimde tam parmaklarıma gelen ağırlığı hissediyorum şu anda. Yine aynı şekilde arkadaşlar bununla şu parmak ucundan baskı gelirken kana doğru gerdirebilirsiniz. Bu mükemmel şekilde rakibi tutup açtığınız pozisyon hissettiriyor. Yani şunu tercihen yapabilirsiniz. Kanat aşamasında da bunu çalışabilirsiniz. İyice gerdirip, iyice çekip ya da rakibi tutup başlangıç pozisyonundan geri çekebilmek için şunu çalışabilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer tutamak sarmal tutamak oluyor. Bu sarmal tutamakla böyle sardığımızda ağırlık tamamıyla şu ipin ucundan, yani şuradan gelip ipin ucundan parmaklarıma baskı yapacağı için ben şu parmaklarımı şöyle tuttuğum takdirde bileğime çok ciddi baskı yerken bu parmağımı dışarı aldığım zaman şu parmak kuvvetimin çok ciddi şekilde sıkması gerekiyor. Yani pençe kuvvetimin normalinden çok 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 daha fazla efor sarf etmesi gerekiyor. Eğer amacınız pençe kuvveti ise bu şekilde mutlaka yapın. Eğer amacınız bileğinizse bu şekilde yapın. İkisinde de sonuçta sizi buraya doğru açmaya çalışacak. Benim tercihim genelde bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Çünkü diğer bütün antrenmanları zaten bu noktada yapıyorum. Ama tabii ki bunda diğerlerine göre çok çok etkili bir durumda olduğunu emin olabilirsiniz. Çünkü beni yukarı doğru çekiyor. Öbürkülerinden genelde şuradan çekiyor. Bunu yapalım ve şunu unutmamanız gerekiyor. Şu şekilde yaptığım hareketlerin hepsini dediğim gibi yine her açıda yapabilirsiniz. Yani böyle de yapabilirsiniz. Aşağıda yapabilirsiniz. Biceps açısında da yapabilirsiniz. Ya da aşağıdan alıp iki diziniz arasına koyarsınız. Oradan da statik olarak yapabilirsiniz ki onları şimdi göstereceğim hızlı hızlı.
Yine alt bileğe baskı yapsın diye aşağı doğru hafiften eziyorum. Şu şekilde basıyorum. Bisepsi çeviriyorum. Aynı şekilde parmağı dışarı alıp bu sefer bisepsi yapıyorum. Tam el pençesini çalıştırıyor ve bileğimi çok güzel vuruyor. İyice aşağı alıyorum. Aşağıdan yine sarıyorum. Şu şekilde dizimle hareketi yapabilirim. Düz de alabilirim aynı şekilde. Arkadaşlar, tabii ki eklemediğimiz birçok hareket var. Bunların hepsini ekleseydik eğer antrenmanlar çok fazla uzayacaktı. Çok da zamanınızı almak istemediğim için belli başlı hareketleri sizlere sunmak istedim. Arkadaşlar, göstermiş olduğum hareketlerden antrenmanlarınıza 3 ya da 4 tanesini ekleyip hareketler yapabilirsiniz. Turnuva uzun süre varsa hareketlerinizi 12-15 tekrar arası tutmanızda fayda var. Bir sakatlığınız varsa daha da yüksek yapabilirsiniz tekrar sayılarınızı. Onun haricinde normal bir zamandaysa, turnuva sürecinin ortalarındaysanız bunları 7-9 tekrar arası yaparsanız daha güzel. Eğer turnuva yaklaştıysa statiklerinizi arttırıp, yani bekleme antrenmanlarınızı arttırıp dinamikleri dengeye sokmanız gerekecektir. Bu da sizin form tutmanıza sebep olacak. Eğer ki erkenden çok fazla statik yapıp form tutuyorsanız senede birkaç tane form tutmak çok doğru gelmiyor bana. Tam idealinizi görmek isteyebilirsiniz ama çok fazla form tuttuğunuz zaman onun bir de düşüşü olacak sonuçta. Bu formunuzun düşmesi de sizi motivasyon olarak bozabilir. O yüzden böyle belli bir sistem halinde yavaş yavaş, koordineli şekilde, kontrollü şekilde yaparsanız çok faydasını göreceksinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirseniz daha hızlı şekilde yayılmamızı ve insanları daha iyi bilgilendirmemizi sağlayacaktır bu. Bize de gerçekten motivasyon olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Başla.
Here we go.